Çocuklar bu tarafa, bu tarafa.
Muhammed Fatih'in annesi.
Tamam babamız, bir müsaade eder misin? Gel abi. Bir müsaade eder misin? Tamam tamam kartını al. Tamam kartını alacağız.
Adı ne?
Çocuklarımıza yardımcı olalım.
Muhammed Fatih.
Muhammed Fatih. Cumhurbaşkanımız aldı.
Evet.
Mutlu muyuz?
Çok.
Sevdi bayağı.
Evet.
Adı soyadı ne bebeğimizin?
Muhammed Fatih Karanfil.
Karanfil kaç aylık?
4 aylık.
4 aylık. Kendisi mi istedi çocuğu?
Sevgili çocuklar, oyuncak araba ve bebekler Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın
Eşim
Cumhurbaşkanımızı gördünüz, mutlu muyuz?
sevgili çocuklarımıza hediyesidir.
Bir şey